yirmi yedi yaşında bir e, şirket
Deva damlalarının önünde, karşısında hiçbir baraj durmayacak. O barajları biz yıkacağız.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin Avcılar İlçe binasının açılışında konuştu. Sabah saatlerinde Garip Dede Dergahı Vakfı'nı ziyaret ettikten sonra Avcılar'da halka seslenen Babacan, yirmi yıldır iktidarsınız, aklınıza bugün mü geldi demokrasi? İster yüzde beş yapsınlar, ister yüzde yedi yapsınlar. Bu damlaların karşısında hiçbir baraj duramayacak dedi.
Biliyorsunuz son günlerde birdenbire bir baraj meselesi ortaya çıktı. yirmi yıldır iktidarsınız ya, yirmi yıl. Aklınıza bugün mü geldi demokrasi? İster yüzde beş yapsınlar, ister yüzde yedi yapsınlar, deva damlalarının önünde, karşısında hiçbir baraj durmayacak. O barajları biz yıkacağız.
Ülkemizi azgın azınlığa bırakmamakta kararlıyız diyen Babacan, kurucu değerler hepimizin, kimsenin tapulu mülkü değil dedi.
Kurucu değerlerimizin hiçbir grubun aleyhine kullanılmasına geçit vermeyeceğiz. O değerler hepimizin ya. Kimsenin tapulu mülkü değil, hepimizin.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Karar T V'de gazeteciler Taha Akyol ve Elif Çakır'ın sorularını yanıtladı. Gündemdeki sıcak gelişmeleri değerlendiren Babacan, seçim kanunlarını değiştirme yolunun sonu iktidardan düşmektir dedi.
Siyasi tarihimizde şunu defalarca defalarca gösteriyor ki bu tür çabalara giren iktidarlar zaten sonunun geldiğini görüyor. Bu tür çabalar da asla kurtarmıyor onları.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Ankara'da partisinin birinci olağan Yeni Mahalle İlçe Kongresi'nde konuştu. Babacan'ın gündeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sunduğu ekonomik veriler vardı.
Gerçekleri eğip büküyorlar. Sürekli algı operasyonu yapıyorlar. Ve böylece de milleti kandırabileceklerini zannediyorlar. Ne yapıyorlar? Sabah akşam bizlerin iş başında olduğumuz dönemlerin başarısıyla övünüyorlar.
Ali Babacan konuşmasında partisinin sağlık çalışanları ile ilgili görüşlerine de yer verdi.
Sağlık çalışanlarımızın bir kısmı bu ülkeyi terk ediyor artık. Mevcut koşullarda dahi çalışmak çok zorken hala yeni zorluklar getirmeye çalışan bir yönetim var şu anda zihniyette. Bu milletin hayatı iktidarın deneme tahtası değil. Bu ülkenin insanları da kobay değil.
Deva Partisi Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı Mustafa Yeneroğlu, yeni adli yılın açılışı nedeniyle yayınladığı mesajda iktidarın yargıyı adaletsizliklerin bekçisi haline getirdiğini söyledi. Özgürlükçü hukuk devleti vurgusu yapan Yeneroğlu, yeni adli yıla hukuk devletinin yok sayıldığı, kuvvetler ayrılığı ve yargı bağımsızlığının olmadığı bir hukuksuzluk düzeni içerisinde giriyoruz dedi.
Deva Partisi Sözcüsü İdris Şahin, partisinin Genel Merkez Başkanlık Kurulu'nun ardından yaptığı açıklamada beklenen sosyal medya düzenlemesini değerlendirdi. Şahin ayrıca sosyal politikalar ve K H K'lar hakkında eylem planları açıklayacaklarını duyurdu.
İktidar bir algı operasyonu peşinde. Biz de kendilerine soruyoruz buradan. Düzenleme hangi odakla ve nasıl bir üslupla yapılıyor? Düzenlemeyi yapan idarenin hak ve özgürlükler karnesi nasıl? Neyin yalan olduğuna kim karar verecek? Bir tarafta İletişim Başkanlığı, diğer tarafta Radyo Televizyon Üst Kurulu, iktidarın elinde ve muhalefetin tepesinde sopa gibi kullanıldığı bir ortamda bir de sosyal medya düzenlemesi muhalefeti susturmak için bir araç olarak kullanılacaktır. Bundan bizim zerre-i miskal bir şüphemiz yok.
Deva Partisi Ekonomi ve Finans Politikaları Başkanı İbrahim Çanakçı, TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon verilerine göre tüketici fiyatlarının yüzde on dokuz nokta yirmi beşe, yurt içi üretici fiyatlarının ise yüzde kırk beş nokta elli ikiye ulaşmasını değerlendirdi. Çanakçı, maaş zamları gıda fiyatları karşısında iki ayda eridi dedi. Deva Partisi Genel Merkez Başkanlık Kurulu toplantısından sonra konuşan parti sözcüsü İdris Şahin, partisinin göç politikasını açıkladı. Şahin konuşmasında iktidarın göç ve mülteci konularında bir politikası yoktur dedi.
Deva Partisi olarak iktidarın her alanda olduğu gibi göç ve mülteci konularında da bir politikasının olmadığını tespit etmiş bulunmaktayız.
Memurlara yapılan maaş zammını da değerlendiren Şahin, memura yapılan maaş zammını hezimet olarak niteledi. Deva Partisi İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu, pandemi döneminde alınan önlemlerin yöntemini eleştirdi. Tüm kararların genelgelere değil, kanunlara dayanması gerektiğini savunan Yeneroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni önlemlerin yasal dayanağını hazırlamaya çağırdı. Deva Partisi Sektörel Politikalar Başkanı Birol Aydemir, iktidara medyaya sıkça yansıyan alevler içinde kalan araç görüntülerini sordu. Aydemir, yükselen akaryakıt fiyatları vatandaşın alım gücünü zorluyor dedi. Deva Partisi otuz Ağustos Zafer Bayramı vesilesiyle Türkiye genelinde gerçekleştirdiği programla şehit ailelerini unutmadı. Parti seksen bir ilde teşkilatlandığı tüm ilçelerde şehit ailelerini, şehitlikleri, şehit ve gazi derneklerini ziyaret etti. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, şehitlerimize ve gazilerimize olan minnet borcumuzu bir nebze olsun ifade etmek için aileleri ziyaret ediyoruz dedi.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcıları ve Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeleri Van Başkale'de sel felaketinden etkilenen Esenyamaç köyünü ziyaret etti. Deva Partisi Gençlik, Kadın, Doğa Hakları ve Çevre Politikaları Başkanlığı'nın ortak çalışmasıyla Deva Doğada ve Kaybedecek Zamanımız Yok diyerek ülkenin birçok ilinde ve ilçesinde çevre temizliği çalışmalarında bulunuldu.
Deva damlalarının önünde, karşısında hiçbir baraj durmayacak. O barajları biz yıkacağız.